İnsanların aklına köklü bir devrim fikrini yerleştirmenin ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Yaşanan kriz bir bilinç krizidir. Bu krizin artık eski kuralları, şablonları ya da gelenekleri kabul etmesi mümkün değildir. Hele ki dünya bugünkü halindeyken. Bunca sefalet, çatışma, yıkıcı şiddet ve saldırganlık varken. İnsanoğlu hala eskisi gibi, hala zalim, şiddete eğilimli, hırçın, açgözlü, rekabetçi ve inşa ettiği toplum da bu değerler üzerine kurulu. Ve derinden hasta bir topluma iyi adapte olmak sağlık ölçüsü değildir.